Ulan Tuna ile Wolfteam videosu çektik yıllar sonra ona bile like atmıyorlar ya. Ben ne çekeceğim? Envanteri seksen beş trilyon üç yüz altmış elli iki günlük bir şey vardı ya. Oğlum yaşlanıyorum lan. Vallahi yaşlanıyorum bak. Ulan bu berber de nasıl tıraş etmiş? Saçımızı yamuk mu kesmiş? Bir şey mi yapmış? Lan Furkan, bu videoyu izliyorsan berberim yamuk mu kestin lan saçı? Vallahi kafam yamuk duruyor ha. Oğlum ne çekeceğiz?
Otuz beş.
Wolfteam diyorlar, like atmıyorlar ya. Kükremem mi lazım kardeşim? Avun mu demem lazım? Ne yapmam lazım ya? Bu videoya like atmanız için benim kükreyip anırıp sokakta kurda falan dönüşüp takla atmam mı lazım? Instagram D M'den koyuyorlar sürekli bir şey. Ali koy şuraya Instagram'ımı. Takip etmeyen böyle son postlarımı falan da koy. Hala fotoğraf, yeni attığım fotoğrafları falan beğenmeyenler var. Instagram'dan D M'den atıyor. Bir anda böyle bir şeyler oluyor. Kurt taklası geliyor orada falan. Bir, bir troll bir video vardı ya. Altına seksen sekiz kişi beni etiketlemiş. Oğlum ben kurt muyum lan? Taklama atıyorum ben. Ne yapıyorum? Tamam Wolfteam Wolfteam çekeceğiz dedik ya. Atacağız dedik haftada bir tane de gecikmiş olabilir. Bu kadar kükreyip sinirlenmeye gerek var mı kardeşim? Kapının önüne kurt koymuşlar. Geçen çıktım sokağa. Yemin ediyorum kahve içiyorum. Çocuk elinde kurt, Sibirya kurdu köpek de gelmiş. Abi diyor bu sizin çocuklardan mı? Tanıdık mı diyor. Dedim oğlum sen saçmalama, manyak mısın lan dedim.
Oyun lan bu dedim.
Vallahi bak gerçek hayatta kurguluyorlar yani. Bunu ciddi anlamda şey yapıyorlar. Evet arkadaşlar, geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Bütün Türk milletinin yıkılsa da bir yaz gecesindeki bütün güzel bembeyaz düşlerimiz, hiçbir zaman eksik olmaz yüzümüzden on numara gülüşlerimiz.
Hepsinin rağmen
Ama siz kalbimizdeki o burukluğu her zaman anlayabilecek bir güçtesiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selamlar. Aylardır, günlerdir, haftalardır, dakikalardır, saniyelerdir telefonlarına alarm kurup bekleyen kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, abilerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız. Hoş geldiniz bu videoya. Wolfteam videosu istiyorsunuz. Size dünyanın en iyi envanterini buldum. Hem de adamı Rize'den getirttirdim. Ya kardeşim şu haykırmayı atmayın ebenizi ya. Adam aşağıdan sadece küfür etmek için haykırma atıyor. Rizeli dayının hesabındayız. Arkadaşlar bana bir adet Wolfteam çarı artı
Amına koyayım.
Sövme kardeşim artık ya.
Sövme anama sövme.
Bana bir adet Wolfteam çarı artı iki kilo çay, üç kilo bal, bir değil, iki değil, üç değil, dört kilo bal artı Rize'den bir şeyler göndermiş. Bizi de Rize'ye yaylaya davet etmiş rakı içmeye ama gidemeyecek. Neyse sıkıntı yok. Yiğit ve Engin kardeşime teşekkür ediyorum. Bu hesabı bana şey yaptıkları için Rize'den kardeşlerim teşekkür ediyorum. Orta Doğu ve Balkanların en iyi dünyanın sıfır bir numaralı envanteri dediler arkadaşlar. Biz, ben de o envanteri size göstereceğim. Peşine de bir tane oyun patlatırız. Siz karar verin. Sıralama birdeki, ikideki, üçteki veya daha iyi envanteri olan arkadaşlar varsa bana Instagram'dan şuradan ulaşıp bir S S'leriyle birlikte atabilirler mi? Kardeşim Instagram'dan beni takip edin. Ben zaten D M'den bana mesaj atan çoğu kişiyle kardeşlerimizle sohbet muhabbet ediyoruz. Bak burada Instagram'dan hemen takip edin. Bana envanter atın abi. Bu envanterden daha iyisi var deyin. Bana en iyisi bu dediler kardeşim. Şimdi giriyoruz abi envantere, neler var? Güzel kardeşim sen bu videoyu izliyorsun ama beğenmiyorsun. Ayıp değil mi? Blood abinin videosunu beğenmiyorsun, izliyorsun, keyif alıyorsun. Yemek yerken, sıçarken, işerken, otobüste, tuvalette kulaklığını takıyorsun.
Burada size video çekiyoruz, bedel ödüyoruz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Lan altta ücretsiz videoyu beğenmiyorsun, yorum yapmıyorsun. Be beğen de şu video önerilenlere düşsün lan. Bu da abini bir sevindir lan. Arkadaşlar burada bir adet süresiz Elverci S L Pro'muz var. Allah aşkına bir kulaklık sponsoru bulalım ya. Vallahi bak. Corsair yeniden gönder. Allah aşkına şu kulaklığın bir haline bak. Şafak ne haldeyiz görmüyor musun Şafak? Şafak sen de çok değiştin de neyse. Zaitsev süresiz kullanım. Zaitsev ne abi? U T X var. on bin yüz seksen beş gün kırmızı Zayt var. Black var. Benim en sevdiğim. beş bin altı yüz otuz sekiz gün mavi Zayt var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Daha iyisi varsa bana Instagram'dan ulaşın. Çekelim ya. on altı bin beş yüz kırk sekiz gün Ultimate var. Süresiz kullanım ayar var. Süresiz kullanım Alsancak var. E benin yani. H K Noob yirmi bir var. M beş yüz Evren var. Efsane Legend var. Kasırga var. Oho. Ya kardeşim bunlar ne böyle ya? Oğlum bunlar ne? Her şey süresiz kullanım. yüz seksen iki gün Zaitsev Pro var. Ben bunu taktım ki. Umurumda olmaz şu an. Legend Pro kaç günmüş? üç yüz kırk dokuz gün. Mesela şunun günü de arttırılabilir ekstra. Hesap sahibi kardeşimiz yapabilir. Rizeli dayımıza yapabilir. Çay elinden getirirse bize dövme. Oha, O G dövmesi yüz otuz beş gün. yüz otuz sekiz gün. yüz otuz iki gün. Ebeninki. O G dövmeleri de var. Ama sanırım sarı olan daha iyiymiş galiba. Hediye kutusuna en son bakacağım. Pençede de vampir kurt pençesi var sürekli kullanım. Bu da güzel. Süresiz kullanım duvar koşusu ikinci seviye. Oha, süresiz kullanım takla. Dayı siz ne yaptınız? Bu nasıl bir hesap ya? Birinci seviye kurt koruması. dokuz bin iki yüz otuz dört gün ateş. iki bin gün Raşit. iki bin gün Pedro. Oha, altı bin gün barut var. O var, bu var. Ninja var. Şu seviye kartlar da artıyor galiba. Kartlar da ekstra bir şeyler veriyormuş. Arkadaşlar yaklaşık dört yıl falan da ekipman var. Bayağı iyiymiş. Kutular zaten sınırsız. O G kutusu var mı? Aa, bak şu an O G kutusunda olmaması beni üzdü. Bir dakika. Hediye kutusunda neler var abi? Duvar koşusunun yani ikinci seviyenin bile sınırsız olması gerçekten beni çok... Bir günlük hediye kutusu uzatma. Hmm, onlar da hala devam ediyor. Hediye kutusu uzatma devam ediyormuş bu arada. Bak ben onu bilmiyordum ha. Bakalım O G ekipmanı yok galiba. Yok. O G ekipmanımız yok arkadaşlar ama dövmemiz var. Ben birazcık böyle bugün Zayt vurmak istiyorum. Envanter fena, süper fişek yani. Çok güzel bir envanter var. Daha iyisinin olduğunu düşünüyorsanız dediğim gibi arkadaşlar bana Instagram'dan bir ulaşın. Biz de hep beraber şey yapalım. Baya baya var bir şeyler. O G kutusu hala oyunda mı? <laughs> Evet hala oyunda. on sekiz bin nakitte bir artı bir veriyor. Gayet iyi. Gayet iyi kardeşim. Arkadaşlar envanter bu şekilde. Şimdi bir tane oyuna gireceğim. Rizeli dayımızın çarıyla hesabıyla bir oyun atalım. Hadi bakalım. Let's go. Şimdi bir oyuna geçtik arkadaşlar. Evet. O ne oğlum? Oha. bir nokta beş kurt gözükmüyor lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur. Çok hızlı girdik arkadaşlar. Çok hızlı girdik. Ya kardeşim bu ne lan? Ha, bunda da O G var.
Yat lan aşağı. Makarezi bizde de var kardeşim. Dur birazcık S P toplayalım da. Lan burada bir tırtıl vurduk ya. Akrep burcuymuş. Bu çok tehlikeli olabilir arkadaşlar. Yat lan aşağı. Bak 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 tipe bak. O ne lan? Hile mi geldi? <laughs> Dur, dur şunu atalım oğlum, dur sen. Lan git buraya. Kaybol kaybol. Hileci. Arkadaşlar her oyunda hileye dur diyelim. <laughs> Ama son kez ya <laughs> neyse. O muhabbeti biliyorsunuz değil mi? Oy. Dur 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 Hafız bir dakika. Oğlum ben bu işi biliyorum ya. Yemin ediyorum gerçek alfa kurt benim ya. Yatar mısın aşağı? Dur şimdi buradan buz kurt gelecek. Bir dakika. Kardeşim. Beni bir daraltmayın. Beni bir daraltmayın. Lan lan mouse çeviriyorum. Ya Hafız sen ne yapıyorsun burada ya? Bir, bir dur bakayım. Bu ne yapıyor? Bu da gitti. Abi üç gün oynamazsan harbi sıkıntı ya. Ciddi diyorum bak. Bunun hassasiyetinde bir şey vardı, anlayamadım. Gel buradan. Gelmedi. E geldi bu. Tepeden mi geldi? Yavrum benim. Yavrum benim. Yat aşağı. Bak tipe bak. Gel lan buraya. Aa aptal aşağı düştü. Ben de aşağı düştüm. Burayı kes Ali. Kesmezsen yemin ediyorum Mersin'e gelirim. Al kurtlayayım o zaman ben sizi. Lan hayalete bak. Oho. Uçarak çok yükseğe çıktık lan bir anda. Al sana no scope. Bak bu hayalet kurt gözükmüyor arkadaşlar. Tamam anladım. Yat aşağı. Hadi lan oradan. Bak bir de şekil yapıyor. Bak buradan yine o hayalet gelecek şimdi. Büyük kurt. Son pençeyi ben atarım ama kardeşim unutma. Ya kaybettik yazı çıksa bile ben sana vururum kardeşim. Sen bir rahat ol. Aha. Bir oda bulduk yine. O G alanın anasına sövdükleri bir oda. Yemin ediyorum. Aha ayı boğanı atıyor. Kartal V T K üç iki bir yedi sekiz. Bu da galiba tanıdı falan mı ya? Lan oğlum. Yat lan. Bu hayalet tanıdık ha. Ben nereye gitsem oda mı nasıl buluyor lan? Aa otomatik şarjör değişiyor. Uf abi bu silah. Oğlum bu silah çok iyi lan. Halloween. Vay yavrum vay. Oy headshot sesi çıtır ha. Bak bu gözükmüyor mesela. Ben de gözükmediği için adamı göremediğim için vuramıyorum normal olarak. Yani böyle kafasının uçması lazım. Bak. Yat lan. Tırtıl. Sen de bir şekil aradan.
Sen de bir yat aşağı. Bak geliyor buradan. Bir şey geliyor. Gördüm, hissettim onu. Silüeti gözümün önünde canlandı. Silüeti gözümün önünde her gece canlananlar gibi. Ne yapıyorsun? Bir canım var arkadaşlar. Bir canım var. Al ulan o da senin olsun diyecektim. Hala ölmedim abi. Oha, vurunca canım arttı. Neden? Çünkü vampir kurt pençesi var. Gel buraya. Gel buraya. Tilki gibi koşuyor bak. Tilki kurt. O ne lan, orada biri mi vardı? Aa, burada biri varmış. Bir dakika. Çık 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 çık. Çık. Oğlum orada normal kurt mu var? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Bir dakika. Benim şarjör doluyor ama ha, anda güzel. O güzel bak. Hop. Oltada. Yat aşağı. Mesut Kaptan. Bizde Ali Kaptan. Bunun sensitivity'si çok kötü ama hiç ayarlamadım arkadaşlar. Bu hesabın sensitivity'sini hiç bozmadan kendi sensitivity'sine göre oynuyorum. Hassasiyet ayarları öyle yani. Lan çekil ulan. Vallahi tararım bak. Ya sen nereden çıktın ya? Sen vurursun dikiş atarlar. Duydun mu lan beni? Ben vururum toprak atarlar. Aynen bu şekil kardeşim bak, toprak attırmayalım sana. Ee, tarla karışmadı. Ya şu yot lan aşağı Mehmet Batı. Ben de Doğu kardeşim. Ya bak Batı. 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 Mehmet. Mehmet beni oynatmayın Mehmet. Delleniyorum sonra. Tamam, olabilir öyle şeyler. Bizimkini yakalayacak. Batman yakaladı, arkanda arkanda. Lan arkanda ark. Oradan ismi gözüküyor, cismi gözükmüyor ama nasıl oluyor lan? Sen de bir at. Ya bak arkadan vurmayın arkadaşlar. Arkadan vurursanız bu hayatta hiçbir şey güzel bir şey olmaz. Uy, ama arkadan vurduk şimdi ne yapacağız? Ne yapayım? Önüne dönmemi be- beklemeli miydim yani? Ya bak gene beni de arkadan vuruyorlar arkadaşlar. Ben böyle bir adama dönüşmek istemedim ama beni hep arkamdan vurdukları için ben de böyle bir adama dönüştüm. Bak. Ya prefire'a çıkarsam böyle olur. Bak. Tipe bak. Terbiyemi bozmak istemiyorum. Bak. Ya no scope'da vurur, içeriye doğru geri kaçarım. Silah geri sekme yaptınız sandınız değil mi? Ya ne oldu lan Batman? Ha? Oy. Ha böyle insan gibi gelsenize yiyorsa. Beni sokacaksınız şimdi insan vs insana. Bak. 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 Oynuyor bu çocuk. Bak. Ananın. Sinirlenmeyeceğim.
Ya aynı anda nasıl birbirimizi vurabiliriz biz ya? Mehmet Kaptan. Son bir sayı. Son bir sayı. Zayt'ımı aldım. Vurdum mu lan onu? Yok, vurmamışım. Neyse, sıkıntı yok. Kaybetmiş olabiliriz ama problem yok kardeşim. Benim kalbim hala temiz. Güzel bir oyundu. Güzel bir şeydi. Ee, tekrardan söylediğim gibi arkadaşlar, daha iyi olduğunu düşündüğünüz çok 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 daha iyi hesaplar varsa bana bunu yazmayı unutmayın yorumlarda vesaire. Ee, Instagram'da özellikle daha iyi bir hesap var abi de diyorsanız, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara doluşmayı, abone olup zil butonunu açmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şurada sağda solda da bitiş ekranında başka videolarımız var. Onlara da göz atabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İsteklerinizi tekrar tekrar yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Bu videoya güzel şöyle bir like atarsanız klan savaşları çekeceğim. Şu videoya bir temizinden on bin like atın. Klan savaşları videosu çekeceğim. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz de bayağı yazıyorlardı. Abi klan savaşı atalım, klan savaşı atalım. Eski tayfadan Mulo ile konuşuyorum. Ayarlarsak bir videoda çekeceğiz. Onu da söyleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Ben gittim. Hoşça kalın.